Beyler. 14 mü oldu? Abi 14 oldu. Bu da çakar. Abi 14 tane dişi erkek oranı eşit beyler. Dişi fazla bile çıkabilir. Abi 14 tane 1000 lira dedim. Sizde neyi var? Evet abi. Sizde kaçı var? 14 tane. Var mı bir fiyat? Beyler. Aklınızdan geçen bir rakam var mı? 14 tane. Var mı aklınızdan geçen bir rakam? Abi yok mu kafanızdan geçen bir rakam?
700 var Mustafa abi.
Abi 700 mekandan geldi. Biraz çalışayım, ondan sonra sorayım arkadaşa. Olursa olur, olmazsa. Abi 20 ben şahsından yaptım 720. 20 Göktuğ yaptı 740. 740. Satan Serkan. Alan mekan sahibi Veli.
10 yap.
750. Abi yol uzak. Ben bir çalışayım yine soracağım. 760. Evet. Evet abi. Son onu bir on daha mı geldi? 770. Evet abi, var mı yapmak isteyen?
10 da benden.
780. 780 lira. Var mı başka? 20 geldi Ahmet abiden. 800. Var mı abi başka? Yardımlaşmak isteyen? 800. 800. Abi istenilen rakam Ender abi de duyuyor burada. 1100 liraydı. Beni vurunca işler değişti. Son 100 lira arıyorum. Öyle kandırdım hacı.
Masadan al 100 lira sat.
Abi 100 lira da masadan geldi. Onu vereceğini bildiğim için öyle zaten direkt söyledim. Sat. Tım.
Takviyeleri sağ ol abi. 900 değil mi?
Evet abi. Toplayın abi.